Azerbaycan halk müziğinden seçilen eserler dinletildi, ulusal danslar sergilendi. Azerbaycan'ın bağımsızlığının yüz yedinci yıl dönümü Türkmenistan'da coşkuyla kutlandı. Azerbaycan Büyükelçiliği'nin ev sahipliğindeki kutlama resepsiyonuna Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Nökerguli Ataguliyev başta olmak üzere diplomatik misyon temsilcileri, bürokratlar ve medya mensupları katıldı. Etkinlikte konuşan Azerbaycan Büyükelçisi Gısmet Güzelov, Azerbaycan'ın her geçen gün daha da güçlendiğini söyledi, Karabağ'a yapılan yatırımlara dikkat çekti.
Bugün bu güzel bayramı Azerbaycan halkı bütün topraklarında üç renkli bayrağının dalgalanması ile geçiriyor ve Azerbaycan'ın inkişafının diğer bir kanıtı olarak bugün Laçin'de işgalden azat edilmiş topraklarda üçüncü havalimanı açıldı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla. Azerbaycan her geçen gün gelişiyor. Azerbaycan bütçesinden bugüne kadar on iki buçuk milyar dolar Karabağ'ın kalkınması için yatırım yapıldı.
Azerbaycan ve Türkmenistan arasında gelişen ilişkilere değinen Güzelov, iki ülke arasında iki bin yirmi dört yılında üç yüz seksen dört milyon dolar olan ticaret hacminin iki bin yirmi beş yılında artırılacağını kaydetti. Resepsiyona Türkmenistan'ı temsilen katılan Nökerguli Ataguliyev de her iki ülkenin kardeşlik bağlarının tarihi köklere dayandığını söyledi. Azeri ve Türkmen liderlerin önderliğinde iki devletin stratejik işbirliğini sürdüreceğini kaydetti. Ardından Büyükelçilik bahçesine geçildi. Müzik dinletisi eşliğinde ziyaretçilere Azerbaycan mutfağından seçilen lezzetler ikram edildi.